Allah'ın Resulü bunu önlemek için şöyle buyurdu. Eyyuma raculin, hangi bir kişi kalksa, kâle li ahihi, kardeşine dese ki ya kafir, ey kafir dese, fakat bâ'a biha ahaduhuma. Başka yolu yok. Artık o ikisinden birine bu laf geri döner. Ya gönderilen kimseye gider ya da söyleyen kimseye gider. Durduk yere başkasını tekfir edeyim diye, eğer öyle değilse bu seni gelir bulur. Diyeceksiniz ki bu kadar hayatta olay bu kadar basit bir risk üzerine mi yürüyor? Birdenbire bir insan kafir oluyor. Hayır. Sen onun hakkındaki hükmü Cenab-ı Hakk'ın elinden alarak din günün sahibi benim dercesine hükmü vermeye, sözü söylemeye, ente tahkumu beyne ibadik. Ya Rabbi kulların hakkındaki hükmü sen verirsin diye tevazuyla hükmü Allah'a bırakman gerekirken hükmü kalkıp sen üstlendin, kendini bu anlamda Allah'ın yerine koydun. Bu da zaten seni kafir yapmaya ve işini bitirmeye senin yetti. Sadece kafir demek değil, küfre benzeyen ithamlar da mesela ey Allah'ın düşmanı dese aynı yere çıkar. O kimse Allah'ın düşmanı değilse bu kimse Allah'ın düşmanı olmak gibi bir sıkıntının içerisine düşer. Bu bizim vazifemiz, işimiz ve sorumluluğumuz değil ve bundan bir şey elde etmiyoruz ve Allah'ın huzuruna çıkınca bunu niye yapmadınız? Niye filancaları tekfir etmediniz? Bak sizin aranızda buraya kadar geldiler. Şimdi ben de bunları sizden ötürü cennete koymak zorunda kalacağım gibi bir karışıklığa da vesile olacak değil.